Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Ben Hakan.
Bugün arkadaşlar Mortal Kombat X Large oynayacağız. X değil, Large'ı çıktı bir de.
Oo. Geniş geniş diyorsun.
<laughs> Geniş geniş. Ek paketlerle birlikte yeni bir oyun demeyelim de fazla oyuncularla, zaten şu anda ekranda görüyor arkadaşlar bütün oyuncuları. Bütün oyuncuları almış haline X Large.
Ha.
Yani sen genişsin ki o kadar para verdin aldın diyor.
O derece diyor yani.
<laughs> Yani X Large diyor. <laughs> Neyse.
Güzel.
Alien vs Predator yapacağız. Yani Alien'a karşı Predator, zaten filmi de var. İkisi de sevilen karakterler.
Evet.
Ben şu an Alien'ım.
Ben de Predator.
Evet, ne seçeceksin varyasyon? Ben Tarkatan <laughs> seçeceğim.
Şişkuten. <laughs>
Neresiydi? Şurasıydı galiba. Şurayı bir oynayalım. Şurada arkada herifi hiç daha önceden dikkat etmemişim ya. Arkada böyle hareket eden bir amca var. Şimdi görürüz. <laughs>
Hadi bakalım.
Alien yok yok, bize bulaşmıyor da.
Amca bize bulaşmasın.
Bu arada Street Fighter'da beni dövmüştü Hakan.
<laughs> İntikam mı geliyor?
<laughs> Ona hırs yaptım. Açık ve net söyleyeyim yani. <laughs> Yeneceğim.
Vallahi Tamer'cim bakacağız.
<laughs>
Oo, benim adam psikopat.
İkisi de uzaylı. Oo. Oo! Hop, koşturmadı beni.
Sen bir dur aslan. O kafasını...
Aslan parçası. Hop!
Abi hareket çekemiyorum.
<laughs> Oo!
Oo!
Havada yakaladım.
A o ne be?
<laughs> Alırım valla.
Adam üstüme çıktı lan.
Bak hop.
<laughs> Abi.
<laughs> Çok güzel hareket yalnız ha.
Sen kaşındın.
Vuracağım kırbacı, gel buraya. Sokarım valla. Bak şu çok iyi.
Dur. Dur koçum.
Ha?
Geri git. Al. Oo.
Ha, doldu değil mi? <laughs> Yemezsin.
<laughs>
E niye göstere göstere? Bak arkadaki herif güzel ha bak.
Ben kaçıyorum. <laughs>
Aha, görünmez.
Ya. Ama görüyorsun beni abi.
Görünmez. Ben <laughs> İyi de sen nasıl oynayacaksın görmesen?
<laughs>
<laughs> Aa, görürüm valla.
Sen tuttum seni. Tuttum seni abi orada.
<laughs> X-ray.
Abi inanmıyorum ya.
X-ray çok şekil ya.
O ne abi?
<laughs>
Ağzını burnunu beynime giriyor adam. Beynime. <laughs>
Arkadaki adam tepkisiz yalnız. Hep gördüğü şeyler.
Aynen o da bir rahatsızmış ha.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Ha.
Hadi bakalım.
Hop şöyle bir alayım seni.
<laughs>
Geç sen şöyle. Tut. Hadi bakalım.
Tutuyordum vallahi.
Şunu da tut. Geç. O ne ya?
Al bakalım. Baltalı.
Oo kafam.
Baltacı Mehmet.
Sen. Oo. Tutmaya izin vermedi. Bir gel bakayım.
Hop, bir alttan bir vururum kırbacı.
Kuyruğunu keserim senin. Ha?
<laughs> Vuyacağım kıybacı, vuyacağım kıybacı.
Kuyruğunu keserim.
<laughs> Benim olacaksın. <laughs>
Şöyle bir kafana tutturamadım ki. Aa. Dur bakayım sen şöyle bir.
Şu koşma.
Aa!
<laughs> Nasıl kaçıyor?
Tutturamıyorum ki.
Ah! Tut şunu. Yapış yapış yapış. Yapış ona.
Hayır hayır hayır.
Yap. <laughs>
<laughs>
Yalnız yeşil yeşil de kanın çok aktı be.
Abi ya.
Bak şöyle geleyim. Hop, gelemedim.
Hop alayım ben seni.
Ah be.
Geç bir daha oraya.
Bak bak şu çok iyi, gel gel.
O ne lan?
Gel.
Oo!
Çop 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 bunun adı, gel.
Öyle bir şey yok. Gelmem.
Gel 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 gel.
<laughs> Gelmem.
Gel gel çop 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 yapayım sana. Aa böyle değil, nasıldı bu lan? Aa yapamadım.
O. Al. Al. <laughs> Abi hayır ya.
Korunurum valla. Ha şimdi. <laughs> Geri ileri aş. Aa niye düştü lan?
<laughs> Ya bayıldı.
Direkt düştü seninki. Olsun. Ama bu klasik, ben bunu baştan kendim yaptım zannetmiştim de öyle değilmiş.
O ne lan?
<laughs> Benim ufaklık.
Ha, saygılar.
<laughs> Küçük küçük. <laughs> Ufak Junior Alien.
Vay arkadaş, kafalara gel.
<laughs> Değiştirelim karakterleri yoksa aynen devam mı? Şu an değiştirebiliriz istersen.
Bir değiştirelim. Seninkinde sanki avantajlar var gibi geldi.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Benimki kaçtı diyeceğim de ben yine bu tarafa bakıyorum. <laughs> Ters tarafa bakıyorum.
<laughs>
Bu sefer Predator benim.
Şu an kuyruklu benim Tamer. Dikkat.
Vallahi.
Kuyruklu çıyan. Benimki aslında Alien değil. Ay ay hareketlere bak.
Aha dur dur, gördüm seni. <laughs> Ya bir saniye bekleyebilir misin? Şunların bir hızlıca tuşlarına bakalım da.
Tamam.
Tamamdır.
Gerileri aşağı ileri aşağı ileri.
Bir şey yok ya, tamam.
Ha tamam.
Tamam. Bak.
Hop. Hop. Aa, alırım kafayı. Tükürürüm. Aa.
Bu çok iyiymiş ya cidden.
Aa.
Oh!
Sen şöyle bir gel de.
<laughs> Kuyruk çok uzun yalnız ha. O kuyruğu kıracağım. Ne yapıyorsun oğlum?
Isırırım, ısırırım, ısırırım. Ho, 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 ho.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ho, ho, ho. <laughs> Kafasına kafasına. Vur kafasına.
<laughs>
Hop yere.
Alien'ı yalnız iyi yapmışlar ha.
Sen bir git uzaklaş. Alien iyi abi. Kaçtı kaçtı kaçtı.
<laughs> Bak.
Abi X-ray kaçtı ya.
Bak bak bak.
Oha.
Ah.
Aldım boynu adamın. Oy dalak patladı oğlum.
Aldım da dalak değil o, işkembe. Sende dalak yok sende.
<laughs>
Ah be! Zaten dibi kalmıştı.
Şöyle bir büyüş yaptı. <laughs>
<laughs> Ne yaptık ya? <laughs> Yalnız Alien çok zormuş ya.
Abi o ne lan?
Tükürürüm.
Hey.
Tükürürüm yere gel.
Aa. Aa. Abi gittim keko gibi üstüne bastım. Ama seni var ya ki parçalarım seni. Ağzını yırtarım çart diye. <laughs> Alien şey değil mi? Rahatsız teyze.
Hop!
Oho ho sakin.
Hop! İyi bir küçük bir ameliyattan sonra.
Abi ciğeri böbreği dalağa yardı ya. Oh ho ho.
Yalnız benim hareketler...
Sen gel şöyle.
Aa, elimdeki...
Ho ho. Saldır oğlum. Teyit teyit. <laughs>
<laughs> Bir de onlara yabancı komut verirler ya.
Sen ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ya oğlum bir dakika.
Ha, o kuyruk da var ya.
<laughs>
Oğlum kuyruk çok işe yarıyor bu adamın ya.
Oğlum bir şey yapamıyorum ki ya.
Sağa gösterip sol vuruyorum. Sağa gösterip kuyruk vuruyorum. <laughs> Gel bakayım.
Benimkinin özel hareketi yok fazla. <laughs> Oğlum bırak bir lan. <laughs>
Tükürürüm bir de oraya. Aa, finishim oldu.
Ulan 2-0 mı oldu?
<laughs> Bir dakika Tamer'cim.
Ne çabuk 2-0 oldu. Al.
Hah, yaptı.
Kendi kendime yaptım. <laughs> Kendim ettim, kendim buldum.
<laughs>
Bak bak şimdi.
Hop. Aslan.
Hop.
Akıllı ol. O ne ya? Beynine kafa...
Beynine aduke çekti.
Beynine dil atmak nedir abi?
<laughs>
<laughs> Beyin dilleme.
Yalnız elin üstün ya.
Elin üstüne abi. Yani çok rahat aldım hakikaten.
Bir gel değiştirelim yine. <laughs> Bakalım Alien üstün müymüş?
<laughs> Hadi gel.
Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Evet.
Alien mi iyi yoksa Black'te mi? Kuvvet.
<laughs> Göreceğiz. Göreceğiz.
<laughs>
Warrior olarak geliyorum bu sefer.
X-Large.
Biraz önce Kun Chin Chun'dun. <laughs> Predator'un Kun Chin Chun'u da çok tehlikeli aslında.
<laughs> Bana da Mortal Kombat Medium olmuyor. X-Large aldım.
<laughs> Geniş geniş.
<laughs> Berbat. Geniş geniş aynen. Oo, dalgalı malgalı.
Oo bak şey, artist artist hareketlerim var.
Seninki şey çıkarmış.
Allah Allah. Bir dakika. Oğlum. Abi hareket edemedim ya. Sen ne yapıyorsun?
Benimki asit salıyor da o asit salmayı bulamadım şu an. Hop.
Hop. Aa, sen şöyle bir geç. Her yeri asist ettim be. Al kafana şunu. Oha.
Hop.
Oha. O ne be abicim?
Hoppala. Şık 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 şık. İğneliyorum.
Oğlum hareket edemedim. Alien çok güçlü ya.
Vallahi çok güçlü yapmışlar.
Aa, arkadan denizden birileri çıkıp iniyor.
<laughs> Onlar öyle doğal ya burası.
<laughs> Bayağı doğal bir ortammış.
<laughs>
Habitat. Hop.
Şu şey çok iyi ya. Bildiğin rovaşata çekiyor. Hop. Gol.
Abi.
Vurursa gol olur.
Vay arkadaş.
Kuyruğu çok iyi ya. Bildiğin kırbaç. Şaks şaks.
Hakikaten ha. Baba oradan da birileri çıkıp çıkıp geliyor.
Bir bakalım istersen tuşlara. Çünkü özellikler değişince şeyler de değişiyor.
Ha öyle mi? <clears throat>
Aynen. Yine benzer tuşlar.
Ha benziyor ama evet değişmiş biraz.
Aynen. Tamam mıyız?
Okey. Oo!
Aa bak benimki tükürdü. <laughs> Ah be.
Ya.
Tahmin ettim onu yapacağını ama dedim biraz asit tüküreyim sağa sola.
<laughs>
Benimki öyle atıyor. <laughs> Uzun ama biraz.
Böbrek parçalayıcı.
Her yer yeşil oldu yalnız ya. Bak.
Oo, oo, oo!
<laughs>
Yaklaşamıyorum ki. Tükürme lan.
Gel gel. Gel gel gel.
Terbiyesiz.
<laughs> Gel gel gel. Ne yaptın?
Aa ne yaptım ben?
Ne bileyim bir şey açtım.
Bir güç bir şeyler oldu arada. Aha patladım lan kendi kendime. Gel buraya gel. Seni terbiyesiz tokatlarım seni. Senin ağzını...
Aa boşalttı.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Alırım bir daha.
Hayır.
<laughs> Yalnız yaklaştırmıyor kendine ya.
Abi.
Şu da iyi baksana.
Sen ne ayaksın?
<laughs> Oh, tamam hadi tamam bıraktım.
<laughs> Ne? <laughs> Dayak yiyeceğini anlayınca hadi bıraktım.
<laughs> Yok bir tur daha döveyim dedim. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hırs yaptım. Gel. Ya. Ya ya.
Ya!
Koç. Sen şöyle bir geç de sinirlendirdin beni. Baba çıldırdım ben orada, bir şeyler oldum bana.
Vallahi sırf seni şunu hop, al şunu al şunu adamı bak.
Abi ya.
Adamlar boşa gitmesin.
Al lan. <laughs> Kafaya göze.
Bir roşata.
Ya o kuyruğu bak. Kızdırma beni.
Şak şap şap.
Tövbe ya. Bu üstüne üstüne sıçrıyor muçruyor.
Alırım bir yanak. Ah be alamadım.
Pis yaratık seni. Lan uzaylılar ne?
Alırım bir yanak.
Uzaylılar ne çirkefmiş kardeşim.
<laughs> Aynen.
Oo!
<laughs>
Abi korunuyorum bir yandan. Niye korunmuyor? Yürü git ya.
Bak bak tüküreyim üstüne gel. <laughs>
Allah Allah. Allah Allah. Yaklaşamadık adama ya. Peki al. Ateş yok mu lan bende? Ateş yok mu lan? <laughs> Hayır ya.
Aa, finishim yapacaktım ya.
Ateş etmeye çalışıyorum.
Şak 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 iki tokatladım bıraktım, olmaz ki ya.
Deminden beri ateş etmeye çalışıyorum ya.
Bir tane daha finishiminde şey yapıyor. Onu anlatayım bari. <laughs> Gösteremedik, canlandırayım.
<laughs>
Böyle geliyor arkadan böyle karanlıktan çıkıp alıyor kafayı. Bu da zaten benim ufaklık Junior.
Var ya aslında.
<laughs> Neyse bir videonun daha sonuna gelelim.
İyi kaçtın. Kuyrukla kuyrukla kaçtı.
Bak ama ben kazandım diyemem. Alien kazandı.
<laughs>
Şimdi büyük şey ona, lokma ona.
GG Weapon.
<laughs> Aynen o kazandı. Gayet güçlü yapmışlar. Diğer yeni karakterlerle de oynayacağız.
Ha.
Onlar da nasıl göreceğiz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın.
Hoşça.
Hoşça kalın.